Merhabalar arkadaşlar, hoş geldiniz evime, kanalıma. Balık burcu arkadaşlarım, sizin için bir fal yorumu yapacağız. Hadi bakalım, alın niyetlerinizi. Evet, balık burcu arkadaşlarımın ve kolektifin en yüksek hayrına olsun. Hadi bakalım. Evet. Hemen şurada. Şöyle yapalım, dur. Bakar mısın? Birazcık sıkıntımız var. Ama sanki orada ne var biliyor musunuz? Sanki böyle bir tam dipte. Sanki orada bir böyle ne denir ona? Kalkan. Hani böyle savaşlarda böyle bir elinde kılıç bir elinde kalkan olur ya, öyle bir kalkan var. Tam böyle sıkıntının ortasında. Sanki böyle sıkıntının önüne doğru gelmişsin de seni o sıkıntılardan korumasını bekliyorsun. Bir koruma kalkanı gibi de olabilir bu. Şimdi <clears throat> evet, önümüzdeki günler bak görüyor musun? Biraz temiz, aydınlık. Önümüzdeki günlerde böyle dostunu, düşmanını tanıyacağın, şu benim dostum, şu benim düşmanım diyeceğin zamanlarla ya da kişilerle karşı karşıyasın. Birkaç parça güzel kısmetlerim var. Temiz, aydınlık. Şimdi maddi konularla ilgili şöyle bir güzelleşmeler var aslında ama parasal harcamalarla ilgili de biraz harcamaların artmış olabilir. Biraz daha sakin olabilirsin. Hani böyle birden böyle çok harcama yapmasan senin için iyi olur. Aslında şurada çok güzel büyük bir, tabii siz de göremiyorsunuz değil mi? Bak şimdi. Şurada gördün mü bak. Kuyruğuna falan bak. Kocaman bir tavus kuşu var. Kuyruğu da böyle o kadar görkemli ki. Sanki burada bir kürsü var bak. Bak şimdi burada bir kürsü var, görüyor musun? Şurada da birisi var. Sanki burada mikrofon var. Kürsüden burada bir kalabalıklar var. Onlara karşı bir konuşma yapıyor gibi. Ve sen de sanki bu ortamda bulunacaksın gibi ama bir dinleyici olarak. Neyse acaba bu? Böyle bir durum çıkmış. Şimdi böyle önümüzdeki günlerde sağlığına önem ver. <clears throat> İş hayatındaki arkadaşlarınla biraz sınanabilirsin. Ha bu senin belki de iş ortamın olabilir. Dur şunu şöyle indir. Bu senin belki de iş ortamın olabilir. Belki burada bak müdür gibi, bak arkasında biri daha bekliyor. Böyle bir topluluğa konuşma yapılacak bir durum vardır. Sen de burada çalışıyor olabilirsin yani. İş arkadaşlarınla sınanabilirsin önümüzdeki günlerde. Şimdi ayın 14'ü 15'i gibi sözlerine dikkat etmen gereken bir zamandasın. Evet, sözlerin çok önemli. Bak önümüzdeki günlerde Sözleşmeler ve değişik projelerle ilgili çok şanslısın. 16'sından itibaren evet hayatındaki kadınlara dikkat et, iş yerindeki kadın arkadaşlarına. Yani <laughs> eğer bir erkeksen kadınlar tarafından baştan çıkarılabilirsin. Kadınların hedefinde olabilirsin. Kadınların, eğer bir bayansa da kadınların gazabına uğrayabilirsin. Dikkatli ol. Ayın 17'si 18 gibi aile ilişkileri gayet güzel. Aile büyükleriyle tartışmalardan uzak dur, işte anneyle babayla. Onun dışında var ya güzel yani. Seni bekleyen güzelliklerin farkına varacaksın. Kendine değer verip ruhuna daha çok zaman ayıracaksın önümüzdeki günlerde. Ne olursa olsun elinden geldiğince böyle hani belki ne bileyim uykularında problem olabilir gece. Uykularına ne olursa olsun çok dikkat etmen lazım. Mutlaka o gece uykusunu düzgün al. Hani böyle sabahın dördüne beşine kadar oturup da sabah uyuma. Hani günü tersine yaşama. Dikkatli ol. Evet. Şimdi bunun dışında bu aralar gerçekten başka bilgiler, eğitimler ya da başka bir idrak seviyesine geçebilirsin. Böyle manevi olarak çok büyük bir uyanış içindesin. İhanetler, ayrılıklar yaşadıysan ve bugüne kadar hep yorulduysan şimdi bunların nedenlerini daha net göreceksin. Hani belki bugüne kadar bunların nedenlerini görmedin. Neden oldu, neden böyle yapıldı falan. Hani nedenler bazen gözümüzün önünde olur ama biz bunları çok net göremeyebiliriz. İşte sen bunları net görmeye başlayacaksın. Şimdi böyle önümüzdeki günlerde bir de neyin senin için değerli, neyin senin için önemli olduğunun farkına varacaksın. Şimdi ruhunu ve maneviyatını geliştiriyorsun resmen. Duaların çok makbul bak. Evet, maneviyatına biraz zaman ayır, bol bol dua et. Ruhani konulara yönelebilirsin. Rüyaların ve sezgilerin zaten çok güçlü ama daha da güçleniyor sanki. 14 Şubat'ta birileriyle ilgili gizli bir şeyler açığa çıkabilir. Dikkat et. Konuşmalarına ve düşüncelerine de dikkat et. Eğer bir birlikteliğin varsa, evliysen ya da bir birlikteliğin varsa partnerinin sana samimi gelmesinden yanasın. İçsel bilgeliğin evet çok güçlü. Sezgilerin muhteşem güçlü. Çok isabetli. Yani bütün sezgilerin o kadar isabetli ki. Ruhun beslenip güçleniyor ve farkındalığın gerçekten artıyor. Şimdi düşmanlarını tespit edip onlardan aslında artık arınıyorsun. Yeni tanışmalara ve sağlam ilişkilere açıksın. Ve bu dönemde eğer bir evlilik falan yapacak olursan sonsuza kadar <laughs> yani hayatının sonuna kadar devam edecek bir evliliğe açıksın. Pasaport, vize işlemlerin varsa ya da böyle devlet kapısıyla ilgili bir takım işlerin varsa, tayin, atama, belki mahkeme, bunların hepsi çok başarılı olacak. Sosyal çevrende evet gerçekten değerin artıyor.
Şimdi böyle değerini arttıracak olaylar da yaşamaya başlayacaksın. Şimdi kötü enerjili insanlardan uzak durman lazım. Şubat, Mart bu kötü enerjili insanlara bir dikkat et. Şimdi sosyalleşmen gereken bir zaman. Evet, ruhunu dinle. Çok yalnız kalmamaya, çok içe dönük olmamaya özen göster. Manevi konular senin için evet çok önemli ve çok gerçekten iyi olacak senin için. Karanlık enerjili insanlardan da gerçekten uzak durman lazım. Şimdi böyle hayat önümüzdeki günlerde sana hayalinden bile güzel olanı verecek. Yani böyle ne hayal ediyorsan ondan daha fazlasını alacaksın. Şimdi böyle iş girişimlerinde çok başarılar var. Şimdi böyle bir dost arıyorsan aradığın dost desteğini bulacaksın. Hukuki girişimler, yollar, yolculuklar bu konularda çok şanslı olacaksın. Aşk ilişkileri ve arkadaşlıklar konusunda evet sağlam başlangıçlar yapacaksın. Tam bunun için güzel zamanlar. Birazcık ama kendine zaman ayır. Kafana çok taktığın konular varsa gereksiz ve yorucu olmaya başlayabilir. Net ol, sorumluluk bir sorumluluk alman gerekiyorsa ve bu sorumluluğu da almalısın. Onun dışında evlilik konularında şansların devam ediyor. Sağlığına ve düşüncelerine dikkat et. Gizli saklı olan her şey ortalara dökülüveriyor. Konuşmalarını, şimdi konuşulmayanları konuşmak, üzen durumları iyileştirmek için gerçekten çok doğru zaman. Şanslı bir başlangıç ya da güzel bir destek görme zamanı senin için. Hadi bakalım dökelim tabağımızı da. Bu arada ben tabağa dökerken siz de hemen şuradan <laughs> kanalıma abone olmayı unutmayın. Bildirim zilini açın arkadaşlar. Eğer günlük fal yorumları dinlemek isterseniz Fal Yorumcusu YouTube kanalımdan, eğer özel bakımlar yaptırmak isterseniz Gizemli Fal Yorumları Instagram hesabımızdan bana ulaşabilirsiniz. Bunu da nereye koyacağım şaştım yani. Bir oraya bir oraya. Evet, hemen yakın zamanda sıkıntılardan sıyrılıyorsun. Hanenin içinden tertemiz bir yol açılıyor. Yoldan sana doğru gelen 4 kişi var. 2 iri yarı, 2 tane zayıf. Anne baba ve çocuklar gibi sanki. Bak burada çok güzel bir balığın var. Ve balığın üstünde balık çıkmış. Bakar mısın? Çok şanslısın bak. Böyle atlaya atlaya geliyor bunlar. Bak burada çok aydınlık, temiz. Burada bir araba çıkmış sanki. Burada birisiyle sarmaş dolaş olmuşsunuz. Birazcık ufak tefek laflar, sözler var ama o kadar o kadar önemsiz ki hiç umurunda bile olmasın. Burada sanki bir sokak lambası var, bak gördün mü? Yani böyle seni aydınlatacak, ruhunu aydınlatacak, seni dinlendirecek olaylar. Sana ışık tutacak güzel olaylar yaşamaya başlayacaksın önümüzdeki günlerde. Burada elinde tepsiyle bak görüyor musun? Elinde tepsi var. Şuradakilere bir şeyler ikram ediyor. Böyle bir Bir yerde bulunacaksın. Yani böyle orada bir şeyler ikram ediliyor. Bu bir mevlüt gibi olabilir. Bu birinin arkasından okunacak dua olabilir. Bak burada bir şeyler ikram ediliyor gibi çıkmış. Böyle bir yerde bulunabilirsin. Yani ne denir ona? Ay unuttum ya, ne denir ona işte böyle, ne unuttum. Yani güzel bir ortam, ruhani bir ortam. Senin için güzel. Bak burada namaz kılan birisi var, gördün mü? Bu bir erkek bence, ellerini karnının üzerinde birleştirmiş çünkü bak. Gördün mü? Bak eline koluna. Ellerini karnının üzerinde birleştirmiş bir erkek ve dua ediyor. Bak o dua etti. Güzel güzellikler için dua ediyor. Zaten etrafı bak tertemiz, aydınlık ve tam altında kocaman bir balık çıkmış. Bunlar zaten hanene gelenler dediğim gibi. Şurada iki tane göz var ama bak hiçbir zararı yok, merak etme. Yani böyle önümüzdeki günler senin için gerçekten güzel çıkmış. Başka da bir şey yok arkadaşlar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Hepinizi seviyorum. Hoşça kalın.